Merhaba arkadaşlar, Meccanen Junior'a hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar dokuzuncu adımdayız. Artık adımları bitiriyoruz. Son bir adımımız kaldı. Şimdi arkadaşlar dokuzuncu adımda neden bahsedeceğiz öncelikle? Şimdi biz ligi şöyle gördüğünüz gibi bitirdik arkadaşlar. Şimdi normal şartlar altında bugün liglerin yirmi yedinci günü. Yani ligler aslında yarın yirmi sekizinci gün bitecek, cumartesi günü ve pazar günü de yeni bir sezon başlayacak. Ee, bu bütün sezonlar böyle oluyor. Bütün sezonlar e, pazar günü başlar, dört hafta sonu dört hafta sürer ve dördüncü haftanın cumartesi günü liglerin son günüdür. Son final maçları oynanır ve biter. Ama e, ilk başlarken bildiğiniz gibi bize on takımlı şöyle e, bir lig verdi. Böyle bir deneme ligi gibi bir şey verdi. Lig seviyesi ve burada işte dokuz dokuz on sekiz maç yaptık ve arkadaşlar bitirdik olayı. Şimdi ligler bittiği zaman öncelikle en çok gol atan oyuncu gol kralı olur. Ve şurada gördüğünüz gibi benim Diego Separati sadece gol kralı olmakla kalmadı. Diğer dereceleri aldı ama bunların herhangi bir ödülü yok. Gol kralı olan oyuncu arkadaşlar on dinlenme paketi ve otuz bitiricilik özelliği alır. Ben şöyle hemen oyuncuyu atayım önce göstereyim. Bakın bitiricilik yüz on yedi. Gördüğünüz gibi şurada. Şimdi ve benim iki yüz altmış üç dinlenme paketim var. Al diyorum. Gördüğünüz gibi Diego Sperati artık neyse on dinlenme paketi ve bitiriciliği aldı. Hemen gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi bitiricilik yüz on yediden yüz kırk yediye çıktı. Böyle bir ödülü var. Ve bunu ya bu sezon alıyorsunuz ya da gelecek sezonun ilk bir iki günü alabiliyorsunuz. Ee, sıkıntı olmuyor. Şimdi ligi bu şekilde bitirdik. Siz de inşallah yarın bitirmiş olacaksınız. Eğer bu benimle beraber yeni başlayan varsa bugün ligler bitti. Ve ben şurada görüyorsunuz on sekiz maç oynamışım. on yedi galibiyet, bir beraberliğim var. altmış iki tane gol atmışım. iki tane gol yemişim. Ki biliyorsunuz takımın seviyesi çok iyi değildi. Bir iki tane transfer yaptık o kadar. Ve elli iki puan artı altmış averajla ligi bitirdik birinci sırada. Birinci sırada bitirdiğimiz zaman arkadaşlar ne oluyor? Bir sonraki sezon Şampiyonlar Ligi'nde yarışmaya hak kazanıyoruz. Ligi ilk dört takım arasında bitirdiğinizde, da hemen şöyle şurada göstereyim daha mantıklı. Şurada maviyle gösterildiği gibi ligi ilk dört takım arasında bitirirseniz takip eden sezon bir sonraki sezon Şampiyonlar Ligi oynarsınız. beş ile sekiz arasında bitirirseniz bir sonraki sezon arkadaşlar e, Süper Lig'de oynarsınız.
Hemen şöyle Şampiyonlar Ligi veya Süper Lig. E, kupa her halükarda katılıyorsunuz. Ligi kaçıncı bitirdiğinizin önemi yok. Ligi kaçıncı bitirdiğinizin bir önemi de arkadaşlar neydi? Federasyonlardı. Federasyonu ilk üç sırada bitirdiğiniz zaman çarpanınız çarpı üç oluyor. Daha şöyle tabii şu an çarpan yok. Ee, <laughs> sonrasında ilk üç, sonra dört, beş, altı ile bitirirseniz çarpanınız iki oluyor. Ee, yedi, sekiz ve altı olursa çarpanınız bir oluyor. Ve bu çarpanın ne olduğunu federasyonlarla ilgili olan bölümde bahsetmiştik ama şöyle çok kısa bir şekilde şurada da gösterebilirim. Merak eden arkadaşlar bir önceki adımlara bakabilirler. Federasyonla ilgili olan bölümü. Şimdi bugün neden bahsedeceğiz arkadaşlar? Önümüzdeki sezonun, ha bu arada penaltı çarpışması etkinliği arkadaşlar ben sadece bir iki maç oynayabildim. Pardon. <clears throat> Yani bir günün dört maçını üç maçını bile oynayamadım. Hatta bununla alakalı size bir video çekmiştim. Video yarım kalmıştı. Devam edecektim videoya. Fakat ben videoyu tamamlayana kadar etkinlik bitti. Otomatikman bir şey yapamadık. E, kusura bakmayın diyorum bu e, durum için. Yapacak bir şey yok o noktada. Ha, bu arada kupayı şampiyon bitirdik. iki bir aldık. E, hatta ben bu maça giremedim arkadaşlar. Yani, yani ben benim olmadığım bir maçta güzel bir şekilde takım iki bir ile almış geçmiş maçı. Güzel de olmuş. Sıkıntı yok. Çok şükür. Yani sezonun e, ilk sezonumuzu iki kupayla da bitirdik. Katıldığımız hem ligi hem de kupayı almış olduk. Önümüzdeki sezonda Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağız inşallah. Şimdi bu, bu genel bilgilendirmeden sonra, bu genel bilgilendirmeden sonra bu arada şunu da alalım. Bunu alamıyoruz. Onu söyleyeyim. Neden alamıyoruz? E, çünkü alabilmemiz için arkadaşlar oyuncuyu al dediğimiz zaman Gençlik Akademisi'nde ilgili yerin açık olması lazım. Hemen göstereyim. Hem de Gençlik Akademisi'nden devam edeceğim. Bakın. Gençlik Akademisi buradaki kilidi açmak için akademiyi beşinci seviyeye, bunu açmak için de akademiyi onuncu seviyeye getirmemiz lazım. Henüz saha aşamasında daha beşinci seviyeye gelmedi. Daha üçüncü seviyede Gençlik Akademisi. O yüzden arkadaşlar yeni bir kutucuk olmadığı için alamıyoruz. Ancak buradaki oyunculardan birini atıp yerine o oyuncuyu alabiliriz. Ee, ben iki oyuncuyu da bir şey geliştirmediğim için ve gördüğünüz gibi çok küçük oyuncular olduğu için sıkıntı yok. Benim, benim M R'ye ihtiyacım yok. Ee, ve ben bu M R'yi şöyle çıkart deyip çıkartıyorum. İlerleme olmadığı için zaten sıkıntısı yok. Şimdi hemen buradan da alıyorum.
Hoş, bu oyuncunun da çok bir esprisi yok. Yani oyuncuyu al dedim. Evet ama maksat size de göstermiş olayım. Evet, D C. Şimdi arkadaşlar Gençlik Akademisi bizim e, oyuncu yetiştirmek için kullandığımız en önemli noktalardan biri. Bu videonun temel anlatacağım yeri de aslında bu. Gençlik Akademisi. Şimdi arkadaşlar Gençlik Akademisi'ne oyuncular, şurada antrenörler vardır. Bu antrenörler dönem dönem değişir. Değişmeyen sadece şu alttaki, bakın çarpı üç nokta iki, bir nokta sekiz ve bir nokta iki diye var ya. Bunlar arkadaşlar, bunlar sabit antrenörlerdir. Bunlar ama dönem içerisinde, yani sahip olduğunuz ligdeki gün sayısına göre e, bu antrenörlerin sizden istedikleri token sayısı vesaire değişir. Ama bununla alakalı olarak da oyuncularınızdaki değişimler de, e, gelişimler de değişir. Dolayısıyla ligin başında yaptığınız gelişimle ortalarında sonunda yaptığınız gelişim aynı etkiyi göstermez. Bir kere bunu bir kenara koyalım. Diğer tarafta buradakilerde de çarpı on altı çarpı seksen. Bunlar arkadaşlar çok token gerektiriyor gördüğünüz gibi. Şimdi benim bir D M C'ye ihtiyacım var. Bir kere o belli bir şey. Dolayısıyla Gençlik Akademisi'ne gelecek olan oyuncuları ona göre seçmeniz lazım. Yani Gençlik Akademisi'nde oyuncu getirirken ihtiyacınız olan oyuncuları seçip ona göre geliştirmeniz lazım. Şimdi şu bedava olan şu etkinliği alalım. yüzde dört gördüğünüz gibi elli bir nokta iki oldu. Ya teşekkürler. Şu görev tamamlandı. Tabii elli bir nokta iki bir oyuncu için aslında çok düşük bir seviye. Daha da arttırmak lazım. Ama şu an e, benim bu noktada arttırmam çok bir mantığı yok. Neden? Mesela şunu yapalım. E, benim için altmış altı bakın olmayacak. Neden? Çünkü ilgili e, tedavi paketim az. Bunu token karşılığında almam lazım ki şu an gördüğünüz gibi otuz dokuz token'ım, otuz dokuz e, tedavi paketim var. Bunlar yetersiz. Diğerleri yeterli ama bu yetersiz. Olduğu zaman da bakın elli bir nokta ikiden çarpı on altı yapacak. Her oyuncuda bu farklıdır arkadaşlar. elli, yetmiş altı nokta yedi yapacak. Yani bu beş yıldız bile değil. Yani beş yıldızdan çok az bir eksiği var. O eksiği de atıyorum şu alttakilerden işte bir nokta iki ile vesaire kapatıp yaklaşık yüzde dört getiriyor. Ee, o zaman yani yüzde iki, yüzde üç getirse yine beş yıldızı yapar. Peki beş yıldız bizim için neden önemli? Çünkü arkadaşlar oyun tarzı verirken Oyuncular ya beş yıldız ya da altı yıldız olmak zorunda. Bir de uygun mevkiye sahip olması lazım. Ama şu an benim bu elemanım D M C mevkisinde ve D M C'ye uygun bir oyun tarzı maalesef şu an gelmiyor. Gördüğünüz gibi şu an rastgele hücum iki tane var. Hücum için ilgili oyuncular var. Ama D M C bildiğiniz gibi orta saha özellikli bir oyuncu. Bu D M C'nin üzerine bir e, mesela D C olmuş olsaydı o zaman hani savunma oyun tarzı da verebilirdim. Veya D M C'nin üzerine e, başka bir şey olmuş olsaydı, orta saha değil de forvet tarzında bir şey olsaydı ki şurada görmüş olduğunuz gibi M R, A M C, A M L, M L onlardan biri olmuş olsaydı o takdirde bir hücum e, oyun tarzı vermeyi deneyebilirdim. Tabii öncesinde beş yıldız veya altı yıldız burada gerektirdikleri yıldız sayısına yükselttiğimiz zaman ancak o geçerli olabilirdi. Ama bunların hiçbiri mümkün değil. Dolayısıyla ben bu oyuncuya oyun tarzı veremeyeceğim. Ne zaman verebilirdim? Bu oyun tarzı benim Gençlik Akademisi'ne sezonun ilk dönemlerinde gelmiş olsaydı ve ona göre oyun tarzı da ekranda dediğim gibi işte çeşitli haftalarda değişiyor. Bir genelde gelen bir oyun tarzı bir hafta falan kalıyor. Ondan sonra gidiyor. Yerine başka bir oyun tarzı geliyor. Yani bunun belirli bir takvimi yok arkadaşlar. E, sistem kafasına göre bütün herkese eşit olmak kaydıyla e, belirli oyun tarzlarını sistem sunuyor. Dolayısıyla onlardan hangisi uygunsa ilgili oyuncularınızı alabiliyorsunuz, almaya çalışabiliyorsunuz. Ama şu an ben bu oyuncu herhangi bir oyun tarzı yapamayacağım. Sol ayaklı bir oyuncu gördüğünüz gibi. Bu arada bir yetmiş iki boyu var. yetmiş iki kilo. Ee, yani orta saha için iyi bir eleman. Defans için iyi bir eleman değil. Boyu çok kısa. Hani bir D L D R olabilirdi. O anlamda bir sıkıntı olmazdı. Ama D C için çok uygun değil. Yani D M C için de aslında çok uygun değil ama yine fena değil. İdare eder. En azından önümüzdeki sezon deneriz. Bakarız. Önümüzdeki sezonun ilk günlerinde e, bir adım adım serisinden bir iki video daha çekeceğim. Kısmetse. E, orada ne demek istediğimi daha iyi anlatabilirim. Oyuncuları nasıl deneyip e, takıma nasıl katacağımızı o bölümde gösterebilirim. Ama şu an öncelikle bu sezonu bitirmemiz lazım. Şimdi gördüğünüz gibi ben bu elemana bir tane sadece bedava olan yoğunluk antrenörünü verdim. Diğer antrenörleri vermiyorum. Yani bunların hiçbirini vermiyorum. elli bir nokta iki ile önümüzdeki sezona başlarız. Hazır şurada dinlenme paketlerim var. iki yüz yetmiş üç gördüğünüz gibi. Dönem, bu sene içerisinde, bu sezon içerisinde biriktirdiğim dinlenme paketleri. E, bugün yarın da bir yirmi yirmi beş tane dinlenme paketini koydum mu üç yüzün üzerine çıkarız. Yani üç yüz dinlenme paketiyle önümüzdeki sezona başladığımızda da e, Oyunculardan birer yıldız düşecek. Bununla ilgili e, bilgiyi sezonun ilk günü vermek isterim hayırlısıyla. İlgili adım adım videosunda. Ondan sonra da zaten başlarız. Peki bu arada sezonun sonunda ne yapmamız lazım? Bu sezon için geçerli değil ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Şu antrenmandan daha net görebiliriz diye istedim. Şöyle pardon şuradan bakalım oyunculardan. Şimdi arkadaşlar bizim çeşitli oyuncularımız var. Gördüğünüz gibi farklı yaşta, farklı mevkilerde. Ee, bu oyuncuların kimisi çok yıldızlı, kimisi az yıldızlı. Bizim oyuncularımız şu an orta seviyedeler. Gördüğünüz gibi. Ee, yaşları da öyle çok yaşlı olanları bırakmadık biliyorsunuz. Ee, takım içerisinde şu an en yaşlı olan oyuncu iki tane. Biri S T'miz ama bu da iyi, fena değil. Hani çok öyle bir şey yok. Ee, mesela bu yirmi bir yaşında güzel bir oyuncumuz var. yüz dört gücünde. Ve takım ortalamamız da fena değil. Yani çok güçlü bir takımımız yok. Eğer çok güçlü bir takımımız olsaydı ve e, oyuncu seviyesi anlamında gereksiz özellikler taşıyan bir anlamda fazla yıldızlı ve takım ortalamasını yükselten tarzda tipler olsaydı onları göndermeyi deneyebilirdik. Ama şu an böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Bilakis e, daha çok oyuncuya ihtiyacımız var hatta. Dolayısıyla arkadaşlar bu sezon sonunda e, bir takım düzeltmesi gibi bir şey şu an için yapmıyoruz. Ama önümüzdeki sezonun takımını hazırlamak anlamında bir şeyler yapmamız lazım. Mesela sol kanatta şu oyuncumuz vardı bildiğiniz gibi. Hmm, bu oyuncu evet şu an e, sakatlanmıştı. üç gün daha devam edecek. E, ben açıkçası bu oyuncu olmadan da takım idare ederdi. Çünkü şöyle bir forvet elemanımız vardı. Bu gelmişti bir etkinlikten bir şeyden. E, dolayısıyla ben bunu koymuştum. E, ve bu da iyi iş yaptı. Fena da değildi. Gördüğünüz gibi son maçı da üç sıfır aldık. Yani bu oyuncuya ihtiyaç olmadan da götürdük. Bir A M R'miz var sağ kanatta. Bu da fena değildi. E, yani gördüğünüz gibi yetmişler seviyesinde oyuncularımız var. E, dolayısıyla herhangi bir şekilde oyuncuyu atmamıza gerek yok. Ama ne var? Oyuncu yaş ortalamamız fena değil. Orta seviye. Yani bu ligi çıkartır, bu ligi götürür. Önümüzdeki sezona bakmamız lazım. Ben üçlü defans oynuyorum. Mecburen üçlü defans oynuyorum. Şimdi yeni bir D C gelecek Gençlik Akademisi'nden. Ona bakarız. Eğer bir güzel gelişim gösterirse onun üzerinden bir şeyler yapabiliriz veya oyuncu transfer edebiliriz. Bu arada elimizdeki tokenlara dikkatli baktık. Bakın elli altı tokenımız var. Bu da bedava bir şey yok. Evet. Ücretsiz token için çeşitli oyunlar var. Bunları oynamıyoruz şu an için. Oynayabilirsiniz elbette. Ama şu an ben oynamıyorum. O anlamda söyledim. Ee, <clears throat> özel sponsorluğa da bakalım. Şunu alalım.
Hmm, şunu da alsak bir oyuncuya bir özel yetenek daha verebiliriz. Evet, tutuşan artık bunların bir esprisi kalmadı. Tutuşsa da tutuşmasa da. Bundan bahsetmiştim, oyuncu tutuş. Ha, şurada arkadaşlar çok güzel. Yeni bir rol verebiliyoruz oyuncularımıza. Hemen. Şimdi benim D C oyuncularım var gördüğünüz gibi. Ee, bu oyu arkadaşlar, bu özel sponsorluk ödüllerinden gelen hediyeyi, e, olan ödülü bu sezon içinde kullanmak zorundasınız. Sezonun son günü akşamına kadar kullandınız, kullandınız, kullanmadınız. Önümüzdeki sezona hediyeler uçup gider arkadaşlar. Şimdi benim, e, şuradaki D C'lerimiz var. Okey. Şu an D L D R maalesef yok. Yani olsa oyun zenginliği anlamında güzel olurdu. Ayrı bir şey. Ama şimdi arkadaşlar bazı oyunculara böyle birden fazla mevki verebiliyoruz. Eğer uygun ise. Ee, şu oyuncu hmm, fena değil aslında. İki yönlü orta sahasını açmışız. Açıyoruz daha doğrusu. Ee, önümüzdeki sezon bu biraz daha da hmm, gidecek. yirmi yedi yaşına gelecek. Aslında ben bu oyuncuyu göndersem daha iyi olurmuş. Hemen bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle bir şey yapacağız. Hani ben biraz önce söyledim ya, takımdan bir kısım insanları göndermeyebiliriz diye. Ee, şöyle bir durum var. Şimdi yedeklerde, şimdi demin fark ettim. Mesela bu yirmi beş yaşındaki oyuncu önümüzdeki sezon yirmi altı yaşına gelecek. Fena değil, gördüğünüz gibi bir, e, oyun tarzı da var. İki yönlü orta saha. Bu aslında iyidir, güzeldir. Ama bunun yanında yirmi bir yaşında A M R'miz var. Bu güzel. İç forvet. Bu da gelişiyor. Ya bunlar kalsın ya. Bu Grant sol kanat oyuncusu. Bu da güzel, iyi varlık gösterdi. Ama, e, evet, başka zaten sol kanadım yok. Sağ kanatta iki tane oyuncumuz vardı. Ama sol kanatta yok. Evet, yirmi üç yaşında. Bu da açılmak üzere stoperi. Evet, bu önümüzdeki sezon bunlarla bir şeyler yaparız yine. Bunları biraz daha geliştiririz. Yani bunlar tabii bir iki tanesinde gelişiklik yapacağız. Öyle hepsini alıp geliştirme şansımız yok. Şunun kilidini açalım. Açalım. yirmi yedi yaşında bunu ya bu sadece takımda dursun diye arkadaşlar. Yoksa bir özelliği yok. Evet. Bu da gelmek üzere zaten. Tamam. Şimdi bu yirmi dokuz yaşında. Bu da yedek kaleci. Zaten Bir şey yapacağı da yok. Tamam. Ben bunu arkadaşlar neden baktım? Hemen onu söyleyeyim. Ee, fazla gelişmiş veya gereksiz gelişmiş oyuncularımız varsa bunları ne kadar takımdan atarsak e, bir önümüzdeki sezon karşılaşacağımız rakipler o derece daha düşük seviyede olacaktır. O yüzden yani durduk yere kadroyu şişirmenin esprisi yok. E, ne kadar düşük bir kadroyla bir sonraki sezona başlarsak o kadar avantajlı olur. O yüzden zaten şu an dinlenme paketlerini hemen oyunculara kullanıp oyuncuların seviyesini geliştirmeye çalışmıyorum. Çünkü zaten bu sezon kupayı alacakları da belli, şampiyon olacakları da belli. Hani e, ekstra bir çaba sarf etmeye gerek yoktu. Ama şimdi benim şöyle bir oyun tarzında e, bir D M C'ye ihtiyacım var açıkçası. Hele mesela şu oyuncu çok güzel, bakın. Çok güzel bir M C. E, ben bu oyuncuya D M C'den ziyade A M C versem daha keyifli olur. Çünkü e, daha çok gole yönelik olarak iş bitirici tarzı var. Mesela Separati'nin de çok güzel bir A M C'si var gördüğünüz gibi. Hatta gol kralı olduğu bir sürü etkinlikleri yaptığı, tamam çok güzel. Ama bunun ne özel yeteneği var ne de ikinci bir mevkisi var. Bu A M C'ye çok güzel, mesela bir S T çok güzel gider. Dolayısıyla ben bu Separati'ye e, bu oyuncu hem de yaşı da genç, güzel. Ben buna bir S T versem inanın çok güzel olur. Yani bizim benim bir D M C'ye ihtiyacım var. Bir de güzel bir S T'ye ihtiyacım var bu noktada. O yüzden şu özel sponsora geleyim hemen. Hemen şu ödüllere tıklayalım. Şimdi yeni rol dediği olaya şu Separati'ye hemen S T. Bakın arkadaşlar, burada özellik ne? Ee, oyuncunun dört çevresindeki, dört noktasındaki önü, arka, sağ, solu bir kare olmak üzere bir yetenek verebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben bu oyuncu A M C'ydi. S T, A M L, M C, A M R verebiliyorum. Zaten onlar aktifti. Evet. Oyuncumuza bir A M C'ye S T verdik. Şimdi bir logomuz var. Bunu alalım. Hediyelik dursun. Cesaret ve yaratıcılık. Şimdi ben buna bu özelliği vermezsem otomatikman kalıcı. Cesaret, yaratıcılık bunlar arkadaşlar D C'lerin özelliklerinden de diye hatırlıyorum. Cesaret de var. Yaratıcılık yok. Separati'ye bakayım olur mu? Bunda da cesaret yok. Yaratıcılık var. O zaman M C'ye bakalım. Evet, her ikisi de var. Bu güzel bir M C. Welsh. Evet. Hmm, bu noktada buraya, bu daha iyi olması lazım. Evet. Bu daha iyi olur arkadaşlar. Evet, yüzde on on. Güzel. İki tarafı da geliştirmiş olduk. Şimdi bir özel yetenek daha verecek ama on puana ihtiyacım var. Bu on puan da nereden gelir arkadaşlar?
Sıkı şutlar, video alıştırmalar gelmedi ya. Ben gelecek diye bekliyordum. Maalesef gelmedi. Tek bir maçta altı gol at diyor. Ee, benim için biraz zor. Federasyon on beşinci seviye, Birlik Kupası, lig veya kupa maçlarına iki maçına katıldı. Hiçbirine katılamadık. Evet, şu an maalesef arkadaşlar şu an puan alabileceğim bir etkinlik yok maalesef. Oyuncu Akademisi antrenörü diyor. Bunun ne olduğunu göstereyim size. Bakın gittiğin arkadaşlar şurada. Şurada Oyuncu Akademisi bölümü var. Bakın yirminci antrenman seviyesine ulaştığınızda açılıyormuş. Hani ben açılmışından da gösteririm açıkçası diğer e, hesapta. Ama ben tavsiye etmiyorum. Bununla alakalı yapmış olduğum eleştiri videoları, hatta karşılaştırma videoları var. Oyuncu Akademisi diye kanalda aratabilirseniz çok detaylı olarak görebilirsiniz. Özetle şunu söylüyorum. Oyuncu Akademisi'nin oyuncuyu geliştirmesi için vereceğiniz token'ı veya parayı artık neyse yeşil paketlerle kendiniz oyuncuyu geliştirdiğiniz zaman e, nereden baksanız yüzde otuz yüzde kırk daha çok tasarruf edersiniz ve yüzde otuz yüzde kırk hatta yarı yarıya neredeyse oyuncuyu kendiniz daha çok geliştirebiliyorsunuz. Ben bunu örnekleriyle yaptım. Birkaç tane örnek yaptım bu konuda. İlgili videolar mevcut. Evet. Yani oradan bir özel yetenek gelseydi güzel olurdu. O özel yeteneği de rastgele bir özel yeteneği bir oyuncumuza verirdik. Ama dediğim gibi şu an gördüğüm kadarıyla maalesef Birlik Kupası etkinliğinde dört maç oynamış olsaydık, hiç maç oynamadık. Bu maçta altı gol at yok. Maalesef yapabileceğimiz bir şey yok. Bakıyorum tekrar. Yok. Yazık. Neyse. E, bir, bir etkinlik, bir özellikten olduk. E, yani şu on puan daha alabilmiş olsaydık şuradan e, bir oyuncuya bir özel yetenek verebilirdik. Olmadı. Ha, bunu olması için bakın yirmi beş token verirseniz sizi bulunduğunuz kademeden bir sonraki kademe. Yani şu an yirmi beş token verirseniz şu e, on ikinci seviyeden on üçüncü seviyeye atlatacak. Ama arkadaşlar yani bir özel yetenek için yirmi beş token verilmez. Gerek yok. Oyuncuya kendiniz o yeteneği, özel yetenek vesaire nasıl verilir diye e, önceki videolara bakarsanız görebilirsiniz. Mevki, rol nasıl verilir? Bununla alakalı videolar çekmiştim. E, oradan bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi gerek yok. Yani yirmi beş token'a da değmez. Gerek yok dediğim gibi.
Evet arkadaşlar, bu adımın böyle sonuna gelmiş olduk. Hatta bu sezonun sonuna gelmiş olduk. Şimdi yeni sezonun ilk günü sizi bir sürpriz karşılayacak. Ee, o sürpriz karşıladığı zaman arkadaşlar kanala bekliyorum sizi. Ee, bu tarz videoların devamı için, gerçi zaten sona yaklaştık ama bu adım adım videosunun en azından son bir iki adımına gele, gelesiye kadar diyelim, ee, devamını etmesini istiyorsanız, beğeniyorsanız lütfen e, yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.